Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Gençlerbirliği, ligde sıkıntılı bir dönemden geçerken Fatih Karagümrük, istikrarlı bir performans sergiliyor. Sahalarında oynamanın da verdiği güçle Gençlerbirliği, forvet hattındaki etkili oyunla puan veya puanlar almayı hedefliyor. Ancak Fatih Karagümrük'ün de özellikle orta sahadan kurduğu etkili oyun ve skor yeteneği, maçın kilit noktalarını oluşturuyor. Bu maçta iki takımın da skor üretme konusunda etkin olacağını düşünüyorum, özellikle Karagümrük'ün son haftalardaki form durumu göz önünde bulundurulursa. Bunun yanı sıra, Gençlerbirliği'nin iç saha avantajı ve onun da skor üretme yeteneği maçın genel seyrini etkileyebilir. Tahmin KG var oran 1.60.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.